Benim adım Can. Bugün sizlere crossbar, sizlerle crossbar challenge yapacağız ve falso vuruşu nasıl yapı nasıl yapılır onu göstereceğim size. İlk öncelikle falso vuruşu e, yaprak vuruşu gibi bir şeydir. Top e, burası vurursanız top daha fazla falso alır ama daha daha yavaş gider top. Burası vurursanız top daha sert gider ama daha az falso olur. Topun, topun tam şurasına vurmalıyız. İşte bakın. Ve şunu göstereyim. Ee, sağ sol ayağınızı on santimetre uzaklaştırırsınız şöyle toptan. on santimetre. bir, iki, üç, dört. Bir tane şuraya. Ve ve falso crossbar'ı. Ve şimdi crossbar challenge'ımıza başlayacağız. Ve şimdi ben videoyu durduracağım. Sizlerle sonrayız. Arkadaşlar bu arada yanımda bir arkadaş getirdim. Lüpçe bana iyi şükürler olsun yardım ediyor. Uf. Şimdi arkadaşlar ölü yaprak vuruşu nasıl vurulur onu göstereceğim. Topun şurasıyla vurursunuz çok sert gider ama o yaprak vuruşu değil. Şöyle top gördüğünüz nasıl gidiyor. Yaprak vuruşu arkadaşlar burasıyla vuruyor. Burasıyla kaçıyor yani burasıyla. Gene on santimetre şöyle üç, dört. Bir tane şuraya ve gördüğünüz gibi ölü yaprak vuruşu şöyle olacak. Daha çok yerden gidiyor ama daha fazla hız aldığı için biraz kaleci yön değiştirmesi gerek. Şimdi arkadaşlar ben Ve umarım bu videoya kaç e, kaç like gelir. Lüpçe, колко лайка сакаш? За видеото. Да.
двайсет.
yirmi like istiyor arkadaşlar. Bu yirmi like gelirse şoke pramak doğa yirmi like. Penalty challenge. Hay penalty challenge yapacağız arkadaşlar. yirmi like gelirse. Bu arada kanalıma subscribe koymadıysanız subscribe vuracak. Gene geçti yukarıdan ya. Şimdi Lupçu Pro vuracak. Vuramadı güzel. Şimdi arkadaşlar e, Lupçe'nin kanalına abone olmayı unutmayın. E, onun kanalı çok güzel. Lupçu Pro adı. Şimdi yine yeniden vuracak çünkü ayağını vurdu demin. Gitti. Lupçu Pro vuracak. Bu son vuruşumuz. Vuruşumuz. Bunu da mı be? Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu Anonym Foodball ailesi. Sizi çok seviyorum. Ben Makedonya'da yaşıyorum. Ve umarım videoyu beğen, beğenirsiniz. Like atın. Beğenmezseniz dislike atın. Ve en güzeli benim kanalıma abone olun. Bye.